Yangın ve deprem ve gibi afetlere karşı okunması gereken bir dua var mıdır? Efendim e, böyle bir dua, evet. Okuyalım şu duayı. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâi ve huves semi'ul alim. Burada bir duralım şöyle arkadaşlar, bir duralım. Evet. Belki yazmak isteyenler yazmak e, isteyenler yazabilsinler diye. Çünkü bu çok hoş bir duadır. Hatta bu duanın şöyle bir hikayesi var. Onu da kısaca söyleyeyim. Ee, sonra duayı tercüme edelim. Ee, bu duaya mesela İbn-i Mace'de geçiyor bu dua. Hatta bu duanın, e, bu hadisin e, yorumcusu, yani bu hadisi nakleden sahabi Osman bin Eban isminde bir sahabi. Diyor ki yanındakine, kim şu duayı, şu duayı sabah okursa akşama kadar, akşam okursa sabaha kadar o insana hiçbir şey zarar veremez. Ama bu hadisi ve bu duayı nakleden sahabenin e, yüzünün bir tarafı da felç. Vücudun bir tarafı. Şimdi e, hadisi rivayeti duyan diyor ki ya sen bu duayı biliyordun da okumadın mı yoksa felç oldun? Veya bu duayı okuduğunda faydası mı oldu, olmadı sana ki felç olmuşsun, <laughs> bir de bu duanın faydasından bahsediyorsun. Osman bin Eban bunu anlayınca kendisine böyle dik dik bakana dönüyor, diyor ki dayıoğlu, yani o böyle bir ifade, dayıoğlu, amcaoğlu, işte neyse, sen e, bu hadisi bilmeden yanlış rivayet ettiğimi mi sanıyorsun? Bu kulak bunu duydu. Ama bakın çok ilginç. Kader, kader bana bu musibeti getirmeyi arzu ettiği gün bana bu duayı unutturdu. O duayı edemedim ve o gün felç oldum. Çok ilginç. Yani dua ile Allah korur. Ama Allah bir şey arzu ediyorsa hiçbir şey koruyamaz. Ondan dua etmeyelim mi? Edeceğiz. Çünkü biz ne, hangi konuda Allah'ın nasıl bir karar verdiği bilmiyoruz. Biz esbaba tevessül edeceğiz. Bütün imkanları zorlayacağız. Bütün şartları yoklayacağız. Elimizden geleni yapacağız. Buna rağmen bir şey olmuyorsa veya tersi olduysa teslim.
Hüküm senin, karar senin. Bu duanın böyle ilginç bir hikayesi var. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi ma'a ismihi şey'un fil ardi ve la fis semai ve huves semiul alim. Bunu yazın. Yazın bir tarafa. Sabah okuyun, öğle okuyun, akşam okuyun. Elinize üfürün ve bütün vücudunuzu sıvazlayın. Bismillah, Allah'ın ismiyle ki, ellezi öyle bir isim, Allah'ın ismi ki, la yadurru zarar vermeyecek, vermez. Ma'a ismihi şey'un, onun ismi anıldığında herhangi bir şey, fil ardı yerde ve la fis sema veya gökte. Yani öyle bir Allah'a sığının ki onun adını andığınızda ne gökte ne yerde hiçbir şey zarar veremez. O bilen ve işitendir. Yüce Allah'a sığınırım. Yerde ve gökte hiçbir şey ona sığınana zarar vermez. Onun adına sığınana zarar veremez. O işiten ve bilendir. Ne kadar güzel. Allah bu, bu ismi ve efendim bu e, dua hürmetine bizleri her türlü şerden muhafaza eylesin.